Arkadaşlar merhabalar, bu videomda 345 Geometri 2. kitabın çözümünde kaldığımız yerden devam ediyoruz. Dönüşümler konusundaki testlerdeydik. Kitabımızda sayfa numarası 236 ve 237'yi çözeceğiz. Testimizin adı da ÖSYM Tadında Sorular 1 testi. Haydi bakalım çözümlere başlayalım. Evet, birinci soruda ne diyor? Dik koordinat düzleminde 3'e 1 noktasının 2'ye 3 noktasına göre simetriye alındığında. Bak şimdi bu noktanın bu noktaya göre simetriye alındığında böyle bunlar birbirine eşit olacak. Hocam 3'ten 2'ye 1 azalmış, bir daha 1 azaltıyorsun 1'e. 1'den 3'e 2 artmış. O zaman bir daha 2 arttırıyorsun, 5 yapıyor burası. Elde edilen nokta x ekseni boyunca pozitif yönde 5 birim. O zaman x'ine 5 ekliyorum. Y ekseni boyunca negatif yönde 3 birim ötelendiğinde y'sinden de 3 çıkartıyorum o zaman. 6'ya 2 noktası yapıyor. C noktasının koordinatları toplamı nedir diye soruluyor bize. Cevap böylelikle 8 çıkar. Yani birinci soru D seçeneği çıktı. Geldik ikinci soruya. Dik koordinat düzleminde 4'e 3 noktasını orijin etrafında saat yönünde 90 derece döndür. Evet, 90 derece döndürdüğümüzde 3'e 4 noktası yapıyor. Noktaları yer değiştiriyoruz. Hangi bölgeye düşmüşse bak 4'e 3 burada ya. Saat yönünde döndürüyorum. Hop burada. Bu bölgeye düşüyor. Bu bölgedeki işaret artı eksi olduğundan bunun işareti artı eksi, yani artı 3'e eksi 4 noktasını bulduk. B noktası olarak. Sonra C 11'e 5 noktasının orijin etrafında da pozitif yönde 90 derece dönmesi. Şimdi bu sefer de neyi döndürüyoruz? 11'e 5 noktasını döndürüyoruz. Bunu da döndürdüğüm zaman 90 derece 5'e 11 olacak. Ve bu sefer orijin etrafında pozitif yönde döndürüyorum. Pozitif yönde döndürdüğüm zaman 11'e 5'i hop buraya geliyor. Bunun işareti de ne oluyor? Eksiye artı oluyor. O zaman eksi 5'e artı 11 olacaktır. BD uzunluğu nedir diye soruluyor. Bak B uzunluğu burası. Burası da D uzunluğu. Şimdi BD noktamız şu yaptı yani. 3'e eksi 4 ve eksi 5'e 11 yaptı. Hemen kare içinde x'ler farkının karesi artı y'ler farkının karesi diyebiliriz. Ya da x'ler farkı kaç yaptı? 8. Y'ler farkı kaç yaptı? 15. Eksi 15 uzunluk olarak 15. 8, 15, 17 üçgeninden direkt kolayca söyleyebiliriz. Yani ikinci soru böylelikle E seçeneği yapar. Geldik üçüncü soruya. Aşağıdaki şekilde kenarlarına paralel satır çizgileriyle 5 eş bölgeye ayrılmış dikdörtgen biçimdeki kağıdın üzerine dik koordinat düzlemi y eşittir dik koordinat düzlemi ve y eşittir x doğrusu çizilmiştir. Şimdi 5 eş bölmeye ayrılmış burası bir de. Unutma bunu. 5 eş bölme ise burası 12, 10'a 2 ise hocam burası 10 birim. Şurası da 2 birim değil midir? Evet. Yani eş bölme olduğu için bunların hepsi ikişer birim olacaktır. Hemen ikileri şöyle bir yazayım. Sonra burası da 2, burası da 2 oluyor mu? Oluyor. Peki satır çizgilerinden birinin kağıt kenarının kestiği nokta 10'a 2 olarak verilmiş ve kağıdın bir köşesi B ve y eşittir x doğrusunun kenarı üzerinde satır çizgisi kestiği nokta C olarak isimlendirilmiştir. Buna göre y eşittir x doğrusuna göre simetriyi B üssü C noktasının da bak B noktasının B noktası nerede? Tam şurası değil mi? Evet hocam. Hocam burasıysa şimdi buradaki noktayı biz şey yapacağız ve bu tam buradan geçiyor. Aa hocam dikkat et. Bu noktayı da kullanacağım ben. Şurası 2 birim değil mi? Y eşittir x doğrusu. Şöyle uzatayım, büyüteyim. 45 45 hocam. Burası da 45, burası da 45. 90 olduğundan burası da 45 oldu. Dolayısıyla burası da 45. İkizkenar dik üçgenden burası 2 oldu.
Yani burası eksi 2 noktası mı yaptı o zaman? Evet. B noktasına bak şimdi. Hocam eksi 2'ye 2, 4, 6 noktası yaptı burası. Güzel. Devam edelim. Şimdi B noktasının y eşittir x'e göre simetriği. O zaman eksi 2'ye 6'yı ben y eşittir x'e göre simetriğini alacak olursam noktalar yer değiştiriyor. 6'ya eksi 2 yapar. Burası neymiş? B üssüymüş. Şurası B üssü noktası oldu. Bir de C noktasını. C noktasında bulduk. C noktası da kaç? Eksi 2 eksi 2 noktası değil mi? Evet. Bunun da C noktasının A noktasına göre simetriği. A'ya göre simetriğini alacağım. A noktası da eksi 2'ye 6'ya. Buna göre simetriğini alınca bunlar birbirine eşit olacak. Hocam burada eksi 2 eksi 2. Apsislerde bir değişim yok. O zaman apsis yine eksi 2 olacak. Ordinata gelelim. Eksi 2'den 6'ya 8 yükselmiş. Bir daha 8 yükseltiyorum. 14 olacak. İşte bu noktayı da 14 olarak bulduk. Bu da C üssü noktası. Bizden B üssü C üssü uzunluğu isteniyor. Bu uzunluk nedir? Hocam x'ler farkının karesi artı y'ler farkının karesi. X'ler farkı kaç? 8. Y'ler farkı kaç? Hocam eksi 16. Dik üçgenden yapabiliriz. 8 ve 16 ise 8 16. 1 2 kök 5 üçgeninden 8 kök 5 çıkar mı burası? Çıkar. Yani cevaba nasıl ulaştık? 8 kök 5 olarak ulaştık. Dolayısıyla 3. soruyu D seçeneği olarak bulduk. Evet geldik 4. soruya. 2016'da ÖSYM tarafından sorulmuş. Telif haklarından dolayı kanalımda çözemiyorum. Uygulama 3-4-5'in uygulamasına girin. Oradan çözümüne bakarsınız. 5. sorudayız. Şekil 1'de birer köşesi 3x artı 8y eşittir 48 doğrusunun eksenleri kestiği noktalar olan renkleri dışında eş iki dik üçgen eşit kenarları x ekseni üzerinde ve birer köşeleri çakışık olacak biçimde dik koordinat düzlemine yerleştiriliyor. Hemen burada şunu kullanayım. Ya hocam burada ben x yerine 0 yazarsam 8y 48'den y'yi kaç bulurum? 6 bulurum. Evet, y ekseni kestiği yer 6 oldu. O zaman bir de burada y yerine 0 yazarsam 3x 48'den x'de 16 bulurum. O zaman x 16 attı. Tamamı 16. Hocam bunlar eşti. O zaman bunlar da birbirine eşit değil mi? Evet, yani burası 8'e, burası da 8 yaptı. Sonra diyor ki bize şekil 2'deki üçgenlerden biri x ekseni boyunca negatif yönde 2 birim ötelendiğinde, negatif yönde 2 birim öteleyeyim. Önceden bak şuradaydı. Şimdi ben bunu ötelediğim zaman, şöyle ötelediğim zaman bu buraya geliyor. Yani bu köşe 2 birim geliyor. O zaman şunu şöyle yapayım. Hop uzattım. Önceden bu köşe buradaydı. Şimdi buraya geldi. 2 birim burası. 8 birim tamamı burası 6 oldu. Burası da 6 değil mi? 6. Şimdi bizim neyi bulmamız lazım? Ne diyor bize? Buna göre diyor şekil 2'deki köşesi orijinde olan üçgenin görünen yüzeyinin alanı. Yani yeşil alan isteniliyor bizden. Evet, şuradaki alan isteniyor. Ne yapacağız burada? Hocam ne yapabiliriz? Şu üçgenin alanından buradaki alanı çıkartabiliriz. Ya da yamuğun alanı alt taban artı üst taban çarpı yükseklik bölü 2'den de yapabiliriz. Şimdi ben burada ne yapayım? Benzerlik yapabilirim aslında. Benzerlikten ya da tanjant alfadan da bulabilirim. 2 bölü şu 8. 2 bölü 8 eşittir A bölü 6'dan dolayı hocam 1, 4 yaptı. Şunlar sadeleşti. 3, 2 yaptı. A'yı buradan ne buluruz lan? 3 bölü 2 mi buluruz? Evet, 3 bölü 2 buluruz. A 3 bölü 2 geldi. O zaman yeşil bölgenin alanı alt taban artı üst taban 6 artı 3 bölü 2 çarp yükseklik bölü 2 alanı verir. Yani şurası 3 yaptı. O zaman cevap ne yapıyor? 3'ü de dağıtıyorum. 18 artı 9 bölü 2 yapıyor. O da 36 artı 45. 36 artı 9 45 yapıyor. 45 bölü 2 yaptı.
Yani 45 bölü 2 de nedir? 22,5'tur. Dolayısıyla 5. soruyu böylelikle D seçeneği olarak bulduk. Geldik 6. soruya. 6. soruda A virgül B noktasının orijin etrafında pozitif yönde 90 derece döndürülmesiyle elde edilen nokta Bx eksi AY artı 27 eşit 0 doğrusu üzerindedir. Tamam. Şimdi sen A virgül B'yi 90 derece döndürürsen 90 derece döndürdüğünde B virgül A oluyor. Hangi bölgeye düştüyse onun işaretini koyuyoruz. Hocam bu bölgede ya, hop şu şekilde pozitif yönde döndürdüğünde bu bölgeye düşmüş gibi oluyor. Yani burası ne oluyor? Eksi artı oluyor. Yani burası eksiye artı olacak. Eksi B virgül A oluyor. Ya hocam peki ikinci bölgede olsaydı olsun, yine işaret değişimi mutlaka olacaktı. Yani genel formül bu. Genel formülü bulmak için bunu yapıyoruz. Eksi B virgül A oldu. O zaman eksi B virgül A da bunun üstündeymiş. Hemen yazalım. X yerine B yazdım. Bunun yerine eksi B yazdım. Y yerine de A yazdım. Eksi B kare eksi A kare artı 27 eşit 0 yaptı. Buradan A kare artı B kareyi ne bulduk o zaman? 27 bulduk. Şimdi bizden ne isteniyor? A virgül B'nin 0,0'a orijinal olan uzaklığı. Bu iki nokta arasındaki uzaklık kare içinde A eksi 0'ın karesi artı B eksi 0'ın karesi değil midir? Evet. Zaten A kare artı B kare 27 bulduk. Yani kök 27 soruluyor bize. Bu da 9 çarpı 3 olduğundan cevap 3 kök 3 olacaktır. Dolayısıyla 6. soru B seçeneği oldu. Geldik 7. soruya. Dik koordinat düzleminde koordinatları tam sayı olan, koordinatlar tam sayıymış. 3. bölgedeki A noktası artı x yönünde 2 birim ötelendiğinde hemen şöyle analitik düzlem çizip yorumlayalım. Bir tane A noktası var elimde ve 3. bölgede. 3. bölgedeki bu noktayı ben 2 birim ötelediğimde bölgesi değişmiyor. Yani hop şöyle 2 birim ötelediğimde bölgesi değişmiyor. Yani şuradaki uzunluk ne olacak? Kesinlikle ama kesinlikle 2'den büyük olacak. Sonra 4 birim ötelediğimde 4. bölgeye geçiyor. Hop 4 birim ötelediğimde burası böyle 4. bölge oluyormuş. Hocam burası 2'den büyük. Burası da 4'ten küçük olacak. 2'den büyük 4'ten küçük ne var? Hocam bu uzunluk kesinlikle ama kesinlikle 3 yapar. A noktası artı y yönünde 3 birim ötelendiğinde bölgesi değişmiyor. O zaman 3 birim ötelediğinde bölgesi değişmiyorsa yani şu şekilde burası buraya kadar gelecek. Yani şunu uzattığım zaman hocam burası 3'ten büyük olmak zorunda kesinlikle bu uzunluk. Sonra 5 birim ötelediğimde de hop buraya geliyor. Yani şu uzunluk 3'ten büyük. Burası da ne olacak arkadaşım? 5'ten küçük olacak. Hem 3'ten büyük hem de 5'ten küçük ne var? 4 var. O zaman buradaki uzunluğu da kaç buluruz? 4 buluruz. A noktasının başlangıç noktasına olan uzaklığı. Bu A noktası ne yaptı? Hocam 3 birim solda, 4 birim aşağıda. Eksi 3'e eksi 4 noktası yaptı. Şimdi eksi 3'e eksi 4 noktasının orijini olan uzaklığı 0 0 olan uzaklığı. İki nokta arasındaki uzaklık kare içinde eksi 3 eksi 0'ın karesi 9 artı eksi 4 eksi 0'ın karesi 16. Kök 25 yapar. Kök 25 de nedir? 5'tir. Yani cevap böylelikle E seçeneği oldu 7. soruda. Geldik 8. soruya. Telif haklarından dolayı çözemiyorum. AYT 2019'da sorulmuş. Lütfen uygulamaya gidip oradan çözümüne bakın diyorum. Ve böylelikle bu testi bitirmiş bulunuyoruz. O zaman ne diyoruz? Bir sonraki testte, yani ÖSYM tadında sorular 2 testinde görüşmek dileğiyle. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.
Man, I've been fearless, I let 'em feel this, you know.